Babacım bana acilen Tofaş'ın anahtarlarını vermen gerekiyor, okula gideceğim.
Hadi lan oradan, sana arabamı vereceğime ölürüm daha iyi.
İyi de babacım vermezsen eğer geç kalacağım.
Bana ne, kalırsan kal, git koş okuluna yetiş, bana ne. Sana arabayı versem anında kaza yaparsın ya, kaza yaparsın.
Ya babacım niye kaza yapayım, ayrıca kaza yapsam ne olacak? Eski püskü bir araba sonuçta, gider yenisini alırız.
Hadi lan oradan, yenisini alıyormuş, hangi parayla alıyorsun, hangi parayla?
Ya babacım güldürme beni ya, senin derdin para mı ya, paradan bol ne var?
Ne demek paradan bol ne var, ne saçmalıyorsun sen, ne saçmalıyorsun?
Vallahi baba hiç güleceğim yoktu ya, bana para diyorsun ya, para hiç önemli bir şey değil ki benim için.
Arda bak canımı sıkma benim, ben o arabaya ne kadar para verdim biliyor musun sen, biliyor musun? Şuna bak ya, sanki bakkalda sakız alıyor, parası önemli değil diyor.
Allah babacım benim için bakkalda sakız almak daha zor ya, oraya gideceksin edeceksin. <laughs> Ne kadarmış ya senin bu araban, ben parasını vereyim kullanayım.
Öyle mi Arda? Tamam o zaman on milyon dolar, on milyon dolar.
Bir saniye bekle babacım, o zaman ben gidip getireyim. On milyon dolar ne ki, hiçbir şey değilmiş.
Allah Allah ya, ne diyor bu çocuk ya, dalga mı geçiyor benimle, nereden bulacak bu parayı?
Al babacım getirdim paralarını, bak tam tamına on milyon dolar var.
Aa, gözlerime inanamıyorum, gerçekten orada on milyon dolar mı var Arda?
Evet babacım inanmıyorsan gel bak. Ama artık arabanın anahtarını vermen lazım. Çok geç kaldım, okula gitmem lazım.
Allah be, zengin oldum be, zengin oldum be, dolandırdım enayi, bu arabadan bir tane daha alırım. Al oğlum anahtarı, al, ne yapıyorsan yap, ne yapıyorsan yap.
Babacım kaç yaşına gelmişsin, yaptığın hareketlere bak, al paralar burada, ben gidiyorum yoksa çok geç kalacağım. Canım arabam ya, yaşasın ya, sonunda yeni bir arabam oldu.
Ya arkadaşlar işte zengin olmak süper bir şey. İstediğimi yiyorum, istediğimi alıyorum, istediğim arabayla geziyorum. Bu arabayı da yeni aldım, tam iki milyon dolar. Ay gerçekten çok güzelmiş araban Rüzgar, çok yakışıklısın. Evet Rüzgar, bayılıyorum sana, bayılıyorum.
Rüzgar kardeşim sen benim en yakın arkadaşımsın ya. Valla birini döv de gidip öldüreyim onu. Ama beni arabanla gezdirme şartıyla tabi.
Bakarız arkadaşlar, bakarız, sırayla hepinizi gezdiririm belki.
O arkadaşlar selamünaleyküm, ne yapıyorsunuz burada, yeni araba aldım, nasıl güzel mi? Kızlar çok havalı arabam değil mi?
Ulan Arda bu külüstürü nereden buldu lan buralar? <laughs>
E valla ya, araba dökülüyor resmen ya.
Ay Arda araban aynı senin gibi iğrenç ya. Bir Rüzgar'ın arabasına bak, bir de kendi arabana. Ay evet çok çirkin bu, çok. Arda sen güzel araba görmemişsin oğlum. Benim arkamdaki son model lüks arabayı görmüyor musun? Şuna bak ya. <laughs>
Nasıl ya, ben bu arabaya tam on milyon dolar verdim ya, nasıl ya?
Aynen Arda aynen, ben de Elon Musk.
O Arda fakiri yalan söylemek parayla olsaydı işte o zaman zengin olurdun sen ya. Hadi lan oradan yalana bak. Ay on milyon doları kim Gitmiş de senin gibi bir sefil bulsun be.
Ya gerçekten on milyon dolar aldım, yemin ederim. İstiyorsanız arkadaşlar yorumlara yazsın, on milyon dolara almadım mı?
Oğlum bu araba etse etse on lira eder, on milyon değil.
Ulan babam dolandırmış demek ki beni ya, of baba ya.
Bak Arda, benim arabam tam iki milyon dolar değerinde.
Ve seninki gibi külüstür değil Arda.
Ne, iki milyon dolar mı? Oğlum çok ucuz lan o, ben alayım mı onu hemen senden?
Oğlum Allah fakiri, sen iki milyon doları nereden bulacaksın? iki lira demiyorum, iki milyon dolar diyorum sana.
Arkadaşlar siz hangisini daha çok seviyorsunuz? Arda'yı mı Rüzgar'ı mı? Ben Arda'yı daha çok seviyorum. Lütfen hangisini daha çok sevdiğinizi yorumlarda yazın. Bu arada kanala abone olup bildirimleri açıp videoyu beğenen herkesin annesi ve babası ölümsüz olur inşallah.
Ay gerçekten Arda büyük büyük konuşuyorsun, cebinde beş kuruş paran yok. Ben var ya sadece gözlüğümü satarak senin arabandan bin tane alırım oğlum, benim gözlüğüm bin dolar.
Rüzgar o zaman şöyle yapalım, tamam mı? Madem araban iki milyon dolar, gözlüğünde bir milyon dolar, ben sana beş milyon dolar vereyim, sen ikisini de bana ver.
Ulan mal Arda, bir milyon dolarla iki milyon doları toplayınca dört milyon dolar yapıyor. Sen niye beş milyon dolar veriyorsun?
Of Keko mal mısın ya? dört milyon dolar yapmıyor, üç milyon dolar yapıyor. Arda iki milyon dolar fazla veriyor.
Hadi lan oradan, iki ile biri toplayınca dört eder değil mi arkadaşlar? Kaç eder iki ile biri toplayınca?
Neyse ne Rüzgar, teklifimi kabul ediyor musun? Eğer beş milyon dolar verirsem gözlükle araba benim olur mu?
Olur tabii de sende o para olmadığına eminim zaten ama olur, beş milyon çıkar şimdi, ver vereyim.
Al bakalım Rüzgar, bak burada ne var, tam tamına beş milyon dolar. Al bakalım, ver arabayı ve gözlüğü.
Ne ama sen bu kadar parayı nereden, nasıl bu, nasıl ya?
Hadi Rüzgar veriyor musun? Bak teklifimi geri çekeceğim.
Tamam tamam al gözlük de araba da senin olsun, bedavadan iki milyon dolarım olacak sonuçta.
Şuna bakın millet, hem bir milyon dolarlık gözlüğüm oldu hem de iki tane arabam ya. <laughs>
Ay Arda, söylediklerim için çok özür dilerim. Sen çok yakışıklısın, çok iyisin. Evet Arda, bayılıyorum sana, bayılıyorum.
Ula Arda, ölene kadar en yakın arkadaşız, tamam mı?
Teşekkür ederim arkadaşlar, hadi derse gidelim, geç kalmayalım, ondan sonra da yeni arabalarımla gezdireyim size.
Evet çocuklar, hepiniz derse hoş geldiniz. Nasılsınız bakalım? Oğlum Arda, gözlüklerin çok güzelmiş.
Teşekkür ederim öğretmenim, enayinin tekinden aldım.
Ya Allah Allah, ne enayisi ya, parasını verdin aldın işte. Allah Allah, ben kazıkladım seni, iki milyon dolar kazıkladım.
Oğlum iki milyon dolar benim için çerez parası.
Gerçekten süper olmuşsun Arda oğlum, çok yakışmış sana, çok.
Of ya, keşke satmasaydım, öğretmen benimkini beğenseydi.
Neyse çocuklar, bugün size birkaç soru soracağım, tamam mı? Ondan da not vereceğim. Sorulara doğru cevap verin. Duydunuz mu beni?
Yine mi ya, bu öğretmen de sürekli bizi yazılı yapıyor, yeter artık.
Umarım düşük not almam ya, babam beni eve almaz.
Acaba bunda kopya çekebiliyoruz mu ya? Çekeriz inşallah.
Evet çocuklar, hazırsanız ilk soru geliyor. Hazır mısınız?
Hazırız öğretmenim, yollayın gelsin.
Ay Arda'nın yakışıklığı yüzünden hiçbir şey düşünemiyorum ki ya.
Of çok düşük not alacağım.
Arda evladım hadi senden başlayalım. iki artı yedi kaç eder oğlum?
Öğretmenim iki artı yedi beş eder.
Allah aptalı ya, iki artı yedi hiç beş eder mi ya? <laughs>
Arda oğlum sen aptal mısın? iki artı yedi hiç beş eder mi? Mal mısın?
Öğretmenim vallahi bence eder yani, iki artı yedi beştir.
Of Arda uğraşamayacağım oğlum seninle. Gamze kızım iki artı yedi kaç eder?
Şey öğretmenim Arda eder, Arda eder.
Kızım ne saçmalıyorsun? Nasıl Arda eder? O ne demek? Sayı edecek. Arda nasıl etsin?
Öğretmenim Arda eder işte, her şey Arda, Arda.
Teşekkür ederim Gamzeciğim.
Al ya Gamze artık Arda'yı mı seviyor, beni sevmiyor mu?
Allah'ım ya Rabbim bu sınıf kafayı yemiş. Böyle bir şey olamaz. Delireceğim şimdi. Elif kızım sen zekisin. Sen cevap ver. iki artı yedi kaç eder kızım?
Öğretmenim niye bana soruyorsunuz ki? Gamze doğru cevabı verdi. Arda eder, Arda eder.
He, ikisi de aynı cevabı verdiyse kesin Arda eder gerçekten, evet.
Ya Rabbim sabır, ne oluyor bu sınıfa ya? Keko oğlum sen cevap ver, ne eder?
Valla öğretmenim Arda eder tabii ki, baksanıza herkes Arda diyor, ben de kopya çekip Arda diyorum, kesin Arda'dır ya.
<laughs> Teşekkür ederim arkadaşlar. <laughs>
Lan siz bana kafayı mı yedirtmek istiyorsunuz?
Öğretmenim ben doğru cevabı biliyorum, ben söyleyebilir miyim? Ama yüz verin doğru bilirsem.
Rüzgar evladım tamam ver doğru cevabı, yüzü alacaksın. Ama Arda dersen atarım seni bu okuldan.
Yok öğretmenim iki artı yedi dokuz eder, çok basit ya, kimse bilemedi, salak bunlar galiba.
Allah'ım ya Rabbim ya, sonunda biri doğru cevabı bildi. Aferin oğlum, yüz aldın.
Öğretmenim bakın yanlış yapıyorsunuz, o sorunun cevabı Arda'ydı, tamam mı? Ona göre yani yüz vermeyin bence Rüzgar'a.
Sana mı soracağım lan hergele?
Allah bana sorsanız iyi edersiniz ama siz bilirsiniz.
Sınıftaki herkese sıfır vermek istemediğimden bir daha şans veriyorum size. Türkiye'nin başkenti neresidir?
Ay öğretmenim ben biliyorum, cevap verebilirim. Türkiye'nin başkenti Arda'dır, Arda'dır. Evet öğretmenim Elif doğru söylüyor, Arda'dır Türkiye'nin başkenti Arda.
E valla ya Türkiye'nin başkenti Arda'dır öğretmenim, bana da yüz verin.
Nasıl ya, Türkiye'nin başkenti Ankara değil mi? Demek ki Arda'ymış, yeni bir şey öğrenmiş oldum.
Nasıl ya, başkent İstanbul diye biliyordum ben arkadaşlar. Başkenti neresi Türkiye'nin? Lütfen yorumlara yazın.
Yok yok, bu gidişle hepiniz sıfır alacaksınız. Tamam bakın son kez şans veriyorum. Bunu düzgün kullanın. Para mı daha önemlidir, zeka mı? Çabuk cevap verin.
Öğretmenim bu sefer ilk ben cevap vermek istiyorum. İlk ben cevap vermek istiyorum.
Söyle bebek Sonic evladım, ne olur doğru cevabı ver, ne olur.
Öğretmenim zeka mı daha önemlidir, para mı daha önemlidir sorusunun cevabı tabii ki de Ayda daha önemlidir. Ayda, Ayda her şeyden önemlidir.
Öğretmenim çok iyi yetiştirmişsiniz sınıftaki herkese. Herkes doğru cevabı veriyor.
Öğretmenim tabii ki de zeka daha önemlidir. Zeka olursa para da olur. Parayla hiçbir şey çözülmez ama zekayla çözülür.
Bakın görüyor musunuz Rüzgar oğlum ne kadar doğru konuşuyor. Sürekli doğru cevapları veriyor.
Öğretmenim bence o sorunun cevabı o değil.
Ne demek değil lan, benden iyi mi bileceksin Arda veledi?
Evet öğretmenim sizden daha iyi biliyorum. O sorunun cevabı zeka değil para. Parayla her şey çözülür.
Hadi lan orada Allah cahili nasıl çözülecek her şey parayla? Mal mısın nesin ya?
Atıyorum lan seni bu okuldan, parayla çözebilecek misin bunu? Bütün notlarını sıfır veriyorum. Atıldın lan, çözsene parayla.
Şey öğretmenim, aslında size bir şey diyeceğim. Ben derse biraz geç geldim biliyorsunuz değil mi? Niye geç geldim biliyor musunuz?
Allah Allah, niye geç geldin söyle bakalım.
Şey ben bu okulu almakla meşguldüm de okulu satın aldım. Artık bu okul benim.
E ama bu nasıl, nasıl olur?
Yani öğretmenim siz artık benim çalışanımsınız. Ben sizin patronunuzum. Siz beni atamazsınız ama ben sizi atabilirim yani ona göre.
Ne? Ardacığım canım oğlum, çok özür dilerim, çok özür dilerim.
Demek ki neymiş öğretmenim, zeka değil paraymış önemli olan. Demek ki her şeyi para çözüyormuş.
Evet canım oğlum benim, her şeyin çözümü paraymış, haklıymışsın, ne olur atma beni.
Tamam öğretmenim, size bir soru soracağım ama bilemezseniz atarım. iki artı yedi kaç eder?
Oğlum çok basit bir soru bu, tabii ki de dokuz eder, dokuz.
Yanlış cevap öğretmenim, hadi size bir şans daha vereyim. Bakın bu sefer de bilemezseniz atarım size.
Ara artık burası Arda'nın okulu olmuş. Dingo'nun ağrına dönecek burası. Of ya, oraya iyi davranmam lazım.
Çocuklar ne olur bana yardımcı olun, ne bunun cevabı, ipucu verin ne olur.
Ay öğretmenim kaç defa söyledik hala anlamadınız mı?
Evet öğretmenim, bizim verdiğimiz cevapları hatırlayın.
Valla öğretmenim kopya çekin bence, kopya her zaman işe yarar.
Evet öğretmenim, cevabınızı bekliyorum.
Şey evladım Arda, sorunun cevabı Arda. iki artı yedi Arda eder.
Aferin öğretmenim, doğru bildin ama son bir sorum daha var. Türkiye'nin başkenti neresi?
O da Arda oğlum, her şeyin cevabı Arda, her şey Arda.
Aferin öğretmenim, tebrik ediyorum seni, işinden atılmadın.
Öğretmenim ben yüz almıştım ya, o duruyor ama değil mi?
Ha evet, bir de o konu, sınıfta Rüzgar sıfır aldı, onun dışında herkes yüz aldı, tamam mı öğretmenim? Eğer işinizi korumak istiyorsanız sınıftaki herkese yüz verip Rüzgar'a sıfır veriyorsunuz.
Çocuklar hayırlı olsun, hepiniz yüz aldınız. Rüzgar sen sıfır aldın, atıldın.
Aa öğretmenim niye ya, niye? Haksızlık bu.
Arda sen çok yaşa.
Ayda adam da gerisi yayan da.
Arda süpersin gerçekten ya, bize yüz aldırdın.
Arkadaşlar lütfen yorumlarda Arda'ya teşekkür edin.
Ne demek arkadaşlar, her şey sizin için, öpüyorum sizi.